Sevgili seyirciler, hemen iç harcı özetleyeyim. Peşinden krebi birlikte hazırlayacağız Ayşe Hanım'la birlikte. Tavanın içerisine zeytinyağını koyduk. Tavuk but eti yalnız. Göğüs değil burası. Yavan oluyor çünkü göğüs.
But.
Evet. But ama isteyen göğüste isteyen göğüste kullanabilir ama. İlla da sınırlama yapmayalım. But olduğu zaman biraz daha yumuşak ve biraz daha yağlı oluyor. Hani ondan dolayı.
Ha.
Evet.
Şimdi buna şeker gelecek, süt gelecek.
Şimdi hemen geliyorum oraya efendim. Oraya bir çay bardağı çiçek yağı koyacağız.
Tamam.
Yumurtanın üzerine geliyorum. Sonra yok.
Şeker.
Şeker yok.
Ha, şeker koymuyor musun?
Şimdi şöyle, biz bunu tuzlu da kullanacağımız için ondan dolayı, yoksa tabii şey kullanmıyoruz.
Ha pardon. Tamam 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 tamam.
Bir çay bardağı çiçek yağımızı da koyduk.
Koyayım mı içine, dökeyim mi?
Dökelim lütfen. Heh, çok güzel, iyi gidiyorsun Sayın abicim. Ellerinize sağlık. Şimdi sevgili seyirciler buraya tuzunu ekleyelim. Tuzunu da ekledik. Unu hazırlayayım. Ayşe Hanım karıştırmaya devam edecek.
Sen de un koyacaksın.
Yalnız şöyle devam edeceğiz. Gözünü azıcık kapatacağız.
Yok yok, dayanırım o kadar.
Öyle mi? Dur bak bak, dökülüşü de yine kamuflajlı dökülüş gerçekleştir.
Dayanırım.
Bak bak, kamuflajlı dökülüşümü gerçekleştiriyorum. Sevgili seyirciler, konuğum göremiyor. Folyoya sarmışım. Bardağı.
Tamam.
Güzel. Bu, tamam.
Artık unlu çorba gibi oldu.
O geç tabii, onu çabuk. Şimdi un ölçüsüne geçiyoruz. Bismillah.
Tamam.
1, 2, 3, 4.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir duralım bakalım.
4'te bir duralım.
Sonra waffle kıvamı olmasın.
<laughs> Şey koyu olursa zor oluyor bu defa. Yeniden kıvamını açmak için işte süt ekliyorsunuz, yağ ekliyorsunuz, yumurta ekliyorsunuz.
Biliyorum.
4'tü değil mi?
Evet.
İyi duruyor şu an 4.
Evet evet. Krep için güzel duruyor.
İyi duruyor orası.